A'dan Z'ye Şampiyonlar serimizde bugünkü karakterimiz Blitzcrank. Bir levelde invade'ler bu arada Blitzcrank'te tatlı oluyor. Oy. Öldük mü? Öldük. Enti, enti. Kardeşlerim, bu karakterin Q'su. Aha. Şu şekilde adamı kendine çekiyor ve takım arkadaşına kill aldırıyor. Haberiniz olsun. W skill'i hızlı koşmanızı sağlıyor. Hızlı koşma bittikten sonra aniden yavaşlıyorsunuz. Bilginize. Ready çekmeyeceğim. Ready çekmeyeceğim. Direkt buradan bir mid'e move'layalım. Bir levelde Yasuo çünkü kuvvetli oluyor. Bir tık ittirmiş. Güzel dodge. Güzel dodge. 2 1 Tık. Dövdük bunu, dövdük bunu, dövdük bunu, dövdük bunu. Bak Kai'Sa'ya döndüm hemen. Kai'Sa'ya döndüm. Uy. Ölme Karabaşla. Enti. Gayet güzel oynadık bu arada burayı. Kai'Sa'nın W'sunun önüne atlamam gerekiyordu. Bu tarz karakterlerde çim ananı satayım. Tık. Aldık bunu. Güzel güzel güzel. Kai'Sa abi. Kai'Sa Kai'Sa Kai'Sa. Güzel güzel güzel. Bak pasiften kalkanım geldi. Tertemiz oldu. Yanma da güzelim yanıyorum ben de. Yanma da güzelim yanıyorum ben. Aha. Bu Spa ne yapıyor la? Tık. Manyağı mısın la? Onun aklı gitti. Mental boom oldu şu an o. Vallahi diyorum onun aklı gitti ha. Burayı pushlarsak aslında ya kaldıysa dive'larız. Kalmadı. Aha kalmış bak. Anasını satayım ya. O nasıl bir dodge'dur ya. Adam altın elo'da yemin ederim script dodge attı ya. Kafayı yersin. Vallahi kafayı yersin. Gel baba. Aha yara yedik. Güzel güzel güzel. Bizim carry ölmezse burası worth bu arada. Ha. Kulenin altında çok fazla minyon kaçırdı. Aşırı minyon kaçırdı. Niye flashladı la o?
Yanma da güzelim yanıyorum ben. Adam aşırı derecede kasılmış. Ignite'ım var ama ufaktan denenebilir. Anasını satayım şuna bak. Aga rakipte kasılmamış kimse yok ki. Bir masum hukukçu Blitzcrank halimle ne yapacağım buraya? Taşıdım. E attım taşıdım orayı. <laughs> Utanmasalar base'de oynayacaklar. Vallahi billahi utanmasalar base'de oynayacaklar. Aha. Demir Solar da boşa gitti. Aga bunlara karşı ne yapabilirsin ki? Bunlara karşı hiçbir şey yapamazsın. So ıh. Baba bu ne baba? Ölla. İkimiz birden alacağı az daha. Vallahi ikimizi birden alacaktı ya. Karakterin skill'lerini birazcık özet olarak gösterdim aslında. W'su hızlanıyor. E'si havaya kaldırıyor. Ultisi etrafındakileri susturuyor. Skill attırmıyor. Pasifi de kalkan veriyor. Canınız azaldığı zaman. Thresh'ten bir satışta, bir satışta anasını satayım değdiremedim. Şimdi gel bu oyunda bir şeyler yap. Zor yani. Ya en azından böyle damager ya da buffçı bir support oynasam daha rahat edebilirdim. Blitzcrank çok agresif oynayacaksan, lane'i kazanmak istiyorsan alacağın bir karakter. Late'de çok çok büyük iş gördüğünü düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Takım fitlerse yani. Takım öndeyse problem yok. İyi, split de ben atayım burada. Güzel güzel. Tertemiz olsun. Ya onun mantığını şöyle açıklayayım. Şimdi ben İrelia'yı 3 kişinin araya çeksem üçümüzü birden keser yani. Çekmemin bir anlamı olmaz. Bak bensiz girdiler. Hep ölecek. Hep ölecek. İyi onlar kurtardı en azından. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin. Billahi kafayı yersin ya.
Adamda geri vites de yok. Nasıl can çekiyor. Daha çok yaklaş abicim. Daha çok yaklaş. Aferin sana. Aferin. Kafayı yersin. Vallahi kafayı yersin. Billahi kafayı yersin ya. Bazı elleri kazanamazsınız dostlar. Maalesef. La oğlum. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Çelik yüreğe gideceğim böyle. Hiç güvenmiyorum bizimkilere. Sıfırda sıfır güvenci. Oğlum. Baron Jarvan. Şu an Jarvan'ın hiçbir şey umurunda değil ki. Vallahi hiçbir şey umurunda değil adam. Ih. Ha, 10 saniye yokum şu an oyunda bak. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. Şansa çalabilirse yok. Çaldırmadılar da. Ver abi ver. Vallahi ver gidek. Bak bir de sur vermezler. Krize girerim burada. Verdi. Enti dostlar. GG yani. Sinir bozucu bir el. Yapacak bir şey yok.